Nasıl akıl veriyor görüyor musun? Seninle değil o diyor bak. O da yapıyor. Bak bak.
Ya barıştırmaya çalışıyorum. Sussana ya. Allah. Sen istemiyorsun değil mi barışmalarımı, o yüzden böyle yapıyorsun.
Eser'in tipe bak. Eser'in tipe bak. Ne?
Barışmalarını istemediğin için böyle yapıyorsun.
Barışmalarını istemeyen asıl sensin.
Evet, istemiyorsun.
Hadi gel dans edelim.
Kimle dansa gidiyorsun kız sen?
Raş Kızıltaş.
Raş Kızıltaş'la.
Konuşma dedi diye konuşmayacak mısın Mehtap? Murat abi senin sevgilin mi sana karışıyor?
Hayır,
O sus dedi diye susacak mısın sen?
Yapacağımı yaptım Ayça.
Ne demek yapacağımı yaptım?
Zamanında susmadı paylaşım.
Ayça yapacağımı yaptım.
Hayır yapma.
Ayça yapacağımı yaptım.
Bir şey söyleyeceğim. Adam senin sevgilin değil ya. Sana sus diye sen susamazsın yani.
Evet değil. Olmadığı için ekrandan bana susmamı emrediyor ya. Sen ne hakla bana susmamı emrediyorsun?
Ha aynen. Abi bu sen nasıl konuşuyor ya böyle?
Hangi hakla?
Bu nasıl bir konuşma şekli senin?
Hangi sıfatla? Burada kaldım diye mi?
Ayıp ya.
Ben sana izin vermeden benimle konuşamazsın.
Ama sen benimle konuşuyorsun. Ana ekrandan bana diyor ki, hayır hayır ekrandan bana karışamazsın, konuşmayacaksın diyorsun. Ama buradan izin vermeyince konuşamıyorum.
Aranızda felaket bir enerji görüyorum.
Gördüm ben o enerjiyi. Elektrik var.
Enerji falan yok.
Vallahi var.
Yok yok yok. Ya Ayça ile
Bana bunu yapma.
Çalmayın şu şarkıyı.
Daha bana emrivaki yapma. Çok ciddiyim.
Haddini bil o zaman.
Sen de haddini bileceksin.
Sen sen haddini bilirsen ben karışmam.
haddini bil diye şimdi konuşuyorum. Bu son konuşmam. Bu benim seninle son konuşmam.
Sen kimsin ya?
Bir daha beni uyarma.
Sen kimsin?
Sen kimsin de beni uyarıyorsun?
Sen kimsin?
Uzatıyorsun. Uzatıyor, bilerek uzatıyor. Tartışmayacağım.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.